Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta 1000 kupa penny yapmaya çalışacağız. Şu an gördüğünüz gibi 980 kupa. Haritamızda gördüğünüz gibi bu şekilde. İlk maçımıza geçmeden önce kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Fazla uzatmadan ilk maçımıza geçelim. Başladık maçımıza. Yanımıza Stu'yla Spike vermiş. Fena bir üçlü olmamışız. Hadi Stu. Bir mermi tuttursak ultimiz de olacak. Dolmadı. Leon geliyor. Arada kaldık ya. Çok güzel, Leon yukarıya gitti. Bizimkiler de öldü. Taradık. Güzel kestik. Kit geliyor. Şu attım ultiyi. Hayır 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 hayır. Çok sıkıştık burada. Stu ölme. Ve maçımızı kazanıyoruz. Birinci oluyoruz. 2'ye 0 oynayarak yıldız oyuncu olmuşuz. 994 kupa son maçımız. Biz de tekrar oynaya basalım bari. Başladık maçımıza. Yine aynı arkadaşlar var yanımızda. Şöyle aşağı doğru gidelim. Adam otoları bastı kafamıza. Çok arada kalıyoruz ya bu haritada. Güzel vurdum bir tane. Leon gel buraya aslanım. Oo, arka arkaya yakaladık, güzel. Taret. Darla oğlum onlara. Keseriz o Leon'u, çok güzel. Taret kesti valla. Darlamaya devam edelim. Devam edelim maçımıza. Şu an hala 4 takım var. Sıkıyorum aşağıya.
Güzel. Colt buraya gel. Güzel, kestik o Colt'u. Şu attım ultiyi. Hadi Mortis bir tane daha. Çok güzel. Burada maçımızı kaybetmeyiz diye düşünüyorum artık. Mükemmel bir şekilde birinci olduk. Ve video beklediğimden hızlı bitti yani. İki maçta 1000 kupa oldu. İki maçta kazandık. Şu an gördüğünüz gibi 1000 kupaya kadar çıkardık. 89.000 olmaya da az kalmış. Ama video çok kısa olduğu için ben şuradan bir yerde Pam'le girmek istiyorum. Pam'imizi aldık. Ekstradan bir maçta Pam girelim. Başladı maçımız. Yanımıza Emz'le Bo vermiş. Bizimki öldür. Aynen. Güzel, kestik onu. Ama tik aldı yükleri. Her neyse, sıkıntı yok. Taramaya devam edelim. Aşağıda da Max var. Fark etmedik sanıyor. Bizim çocuk hemen öldü ya. Atayım ultiyi, garanti olsun. Öldü o, güzel. Şuradan bir canımızı dolduralım. Bizim bu o gitti almaya yükleri. Bakalım bu adamlar nerede? Daha 4 takım var. Şu takım sıkıntı bayağı ya. Onlara bulaşmayalım. Gelin çocuklar, aşağı gelin. Allah. Pusuya yakalandık. Adamlar 3 kişi aynı yere pusmuş. Vallahi helal olsun. Böyle pusuculuk yok. Bizim Emz de muhtemelen ölecek burada. Bu da son maçımız olsun. Videomuz buraya kadardı. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada sağdan soldan çıkan videoları da izlemeyi unutmayın.